Bunlar bizim sütleri hep içiyorlar.
Bir fırsat vermiyorlar ki birbirlerine. Pandemide sonra başladım bu işe. Pandemide işten çıktıktan sonra köyüme gelmeye karar verdim. Köyüme yerleştim. 3 tane küçük dişi buzağla başladım. 3 buzağı büyüdü, inek oldu. Ertesi yıl kredi kullanmaya karar verdim. Komşularımızdan kullananlar vardı. Ben de başvurdum. Bir yıl kredi aldım. Onlarla hayvan aldım. Sağım makineleri aldım. Yem desteği aldım. Şu anda 25-30 tane hayvanım var. Kara kızım, kara. İlk aldığım destekle biraz ahırımı modelleştirdim. Kadınlar isterse her şeyi yapar. Her işi başarır. Süt sadece bir gıda değildir. Bir yaşam kaynağı, bir gelir kaynağı. Tereyağı, peynir olarak kullanıyoruz. Komşularımıza veriyoruz. Buzağlarımız içiyor. Daha çoğunu buzağlar üretim üzerine buzağı yetiştiriyoruz. Köyümüze gelen sütçüler var. Onlara veriyoruz. O şekilde değerlendiriyoruz fazlasını. İlerleyen süreçlerde bu geri kalan ekipmanlarımızı motor gibi, yem karma makinesi gibi araçlar almayı düşünüyoruz.